Merhabalar, her meme dikleştirme ameliyatında implant kullanılır mı? Eğer kişinin meme dokusu hacmi yeterli düzeyde ise sadece kendi meme dokusunu kullanarak çeşitli tekniklerle memeyi dikleştirebilmek mümkündür. Yani protez kullanılması gerekmez. Ancak hastada aşırı kilo alıp vermelerden sonra olduğu gibi ya da obezite cerrahisi geçiren hastalarda olduğu gibi meme sarkması ileri düzeyde ise ve memenin hacmi yeterli düzeyde değilse bu durumda implantlardan faydalanılır. Meme implantları tabii tiplerine göre yuvarlak olanlar ya da işte e, damla şeklinde olanlar mevcuttur. Bu implantlar çeşitli teknolojilerle birçok testten geçirilerek üretildiği için insan sağlığına zarar vermeyen onaylı e, malzemelerdir ve çeşitli darbelere maruz kalsalar da e, kolay kolay patlamazlar. Ancak delici kesici aletlerle yaralanma sonrası ya da işte çok yüksek şiddetteki trafik kazalarında belki patlama ihtimalleri ya da yırtılma ihtimalleri olabilir. Ama onun dışında ki darbelerle patlama ihtimalleri sıfıra yakındır. Dolayısıyla memede sarkma şikayetiniz varsa meme dikleştirme ameliyatlarından faydalanabilirsiniz. Bu durumda protez kullanıp kullanılmayacağı tamamıyla sizi gören hekimin muayene sonrasında netleştirebileceği bir durumdur. Hepinize sağlıklı günler dilerim.